Napolyon denilince aklınıza ne geliyor? Şapkası, savaşları ve tabii ki kısa boyu, değil mi? Hatta bu yüzden Napolyon kompleksi diye bir terim bile var. Peki size bunun kocaman bir yalan olduğunu söylesem ne dersiniz? Evet, doğru duydunuz. Napolyon aslında kısa falan değildi. Her şey o dönemdeki ölçü birimlerinin farklı olmasından kaynaklanıyor. Fransız ve İngiliz ölçü sistemleri birbirinden farklıydı. Fransız kayıtlarına göre Napoleon'un boyu 5 pieds olarak geçiyor. İngilizler bunu kendi sistemlerine çevirince ortaya 1,57 metre gibi komik bir rakam çıkmış. Halbuki Fransız ölçüsüne göre Napoleon'un boyu aslında 1,68, hatta 1,70'e yakındı. Bu da o dönemin ortalama erkek boyuydu. Yani yıllardır inandığımız bu kısa Napolyon efsanesi aslında bir çeviri hatası ve İngilizlerin propagandasıymış. Tarihin ne kadar ilginç sürprizlerle dolu olduğunu görmek harika değil mi? Bu gibi daha fazla tarihi gerçeği merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.